T R yedi yirmi dört YouTube sayfasında Mehmet Tahsin'in Cübbeli Harikalar Kumpanyası başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Bu ülkede dindarlar yıllar boyu hep polis ve istihbarat korkusuyla yaşadı. Hangi parti iktidarda olursa olsun devlet her dönemde dindar kesimi takip etti. Yıllarca filan grubun filanca önemli adamı MİTçi çıktı söylentilerini duyduk. Sadece tarikat ve cemaatler arasında değil, her kesim içinde devletin devşirdiği etkili isimler her zaman var oldu. Merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun bizim tarlayı sürmüşler haberimiz olmadan sözleri boşuna değildi. İki hafta önce de T R yedi yirmi dört YouTube kanalında yayınlanan Çıkış Yolunda EkremDumanlı, M H P'nin kurucu genel başkanı merhum Alparslan Türkeş'in yakın çevresine Devlet Bahçeli'nin MİT'e çalıştığını söylediğini nakletmişti. Bu aralar gündemde olan Alaaddin Çakıcı'yla Devlet Bahçeli'nin ortak noktasının da MİT'e çalışmak olduğunu yine aynı programda anlattım. Eskiden sadece dindarlar arasında değil, her kesimde MİT'e çalışmak ve yol arkadaşlarını ispiyonlamak ayıp sayılırdı. MİTçi diye bilinen isimler uzak durulması gereken tiplerdi. Ne zaman ki Recep Tayyip Erdoğan Hakan Fidan'ı MİT'in başına atadı, işler değişti. İstihbarata çalışmayı, ispiyonculuk yapmayı marifet sanan, devletim için her şeyi yaparım diyen İslamcı bir güruh türedi. Bunlar dün tağut dedikleri devlete bugün tapınmayı ve devletin derin odaklarıyla içli dışlı olmayı marifet saydı. Düne kadar MİTçi diye bilinen ya da devletle karışık ilişkileri olan pek çok isim, televizyonların tartışma programlarının demirbaşı oldu. Bunlardan biri de son dönemde televizyon ekranlarının vazgeçilmez eğlencesi haline gelen CübbeliAhmet. Düne kadar dindar kesime en ağır hakaretler eden tipler, bugün televizyon ekranlarında Cübbeli ile saatler boyu kakara kikiri program yapmaktalar. Hayatını dine ve dindarlara düşmanlık üzerine kurgulamış tipler nedense Cübbeli'yi el üstünde tutar olmuş. Tarikatlerin ve cemaatlerin kökünü kazıyacağız diyen Doğu Perinçek, Cübbeli'ye vatansever derken, Cübbeli de Perinçek'e dua ettiğini ilan ediyor. Sözcü gazetesi yazarı Saygı Öztürk'ten Saygı abi diye bahseden Cübbeli'nin yakın çevresi Nedim Şener, İsmail Saymaz, Fatih Altaylı gibi isimler olmuş. Hepsinin ortak yönü biraz fazla devletçi olmaları nedense. İşte bu Cübbeli geçen Ocak ayında Habertürk'te katıldığı bir programda iki bin civarı IŞİD yanlısı derneğin silahlandığını ve iç savaş çıkaracaklarını iddia etmişti.
O gün pek gürültü koparmadı bu iddialar. dokuz Eylül tarihinde C N N Türk ekranlarında Ahmet Hakan'ın programına katılan Cübbeli aynı iddiaları bir kere daha tekrarladı. Batman, Adıyaman tarafında bunlardan çok var. Bunlar silahlanıyor ve Şii-Sünni çatışması çıkaracaklar dedi. Bununla da yetinmeyip tarikatlar takip edilsin, emniyete ve istihbarata çok iş düşüyor, aralarına adam soksun, ne olup bittiğini öğrensin çağrısı yaptı. Programdan sonra ortalık karışıp savcılar bu adamı neden ifadeye çağırmıyor sesleri yükselmeye başlayınca Cübbeli'yi bir telaş sarmış. Birkaç gün önce bir kere daha çıktığı Ahmet Hakan'ın programında anlattıklarından öğreniyoruz ki silahlanan iki bin dernek iddiası gerçek değilmiş. Kendisi bu rakamı M H P'nin ileri gelenlerinden ismini vermediği birisinden duyduğunu söyledi. Ancak aynı programda rakamı iki bini bulur dedim diyerek uydurduğunu kabul etti ve kamuoyundan özür diledi. Devamında şunları söylüyor Cübbeli. Arkadaşlar bana dediler ki sen bu ifadeye gideceksin. Herkes peşine düştü bu işin. Sen bu ifadeye verirken beş on tane klasör yapmıştın. Kendine göre toparladıklarını ver, sonra bizim ismimizi ver. Benim birlikte çalıştığım arkadaşlar, derneklerinde sohbet yaptığım otuz senelik hukukum olan yapı. Her yerde Selefilere karşı faaliyetleri var bu arkadaşların. İdlib'de de onlar. Benim birlikte çalıştığım arkadaşlar. Devletimizin yanında milliyetçi bir kadro. Tabii o programda ne Ahmet Hakan'ın ve ne de yancısı Nedim Şener'in aklına sen kimsin arkadaş buna fişleme denir, senin böyle bir görevin mi var demek gelmedi. Devamında başka ilginç şeyler de anlatıyor Cübbeli. Mesela ifadeye gittiğini söylüyor ama savcılığa değil polise gittiğini, giderken birkaç araç değiştirdiğini, gittiği yerin çok gizli tutulduğunu belirtiyor. Ahmet Hakan bile casus filmi gibi demek zorunda kaldı. Belli ki Cübbeli'yi alanlar normal polisler değil. Hatta Cübbeli'nin ifadesini alanların polis olup olmadığı bile belli değil. Emniyet Müdürlüğü'nün dışında çok özel güvenlik tedbirleriyle korunan bir binaya götürüldüğünü söylediğine göre polisten başka birileri var işin içinde. Neden savcılık değil polis? Neden polisin ifade alması gereken yer emniyet binası değil de gizemli başka bir yer? Belli değil. Beraber çalışma yaptık, dernekleri var. otuz yıldır çalıştığım milliyetçi bir yapıdan arkadaşlar kim? Cübbeli'nin kastettiği yapının mensubu olduğu İsmail Ağa cemaati olduğunu hiç sanmıyorum. Bu işlerin çivisinin çıktığını gösteren diğer bir olay, İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu üzerinde yaşanan tartışmalar. Devlet kurumlarıyla fazlasıyla içli dışlı olduğu bilinen İYİ Partili ÜmitÖzdağ isimli profesör kuyuya bir taş attı. Buğra Kavuncu'nun FETÖ'cü olduğunu iddia etti. Bu iddialar onlarca programda saatler boyu tartışıldı. Konumuz bu değil. Bunun üzerine İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in anlattıkları dehşet vericiydi.
Buğra Kavuncu ile ilgili olarak bana geldi ve Buğra'nın FETÖ'cü olduğunu söyledi. Ben de kendisine konuyla ilgili belge ve bilgi getirmesini, gereğini yapacağımı söyledim. Belgesi yok. Bu bilgiler nereden? O da jandarma, askeriye ve MİT'ten aldığını söyledi. Ben de ilgili kurumların başındaki kişileri aradım. Okudum. Bunlar iddia. İddia sahibi şu kişi. Dolayısıyla sizden alındığını söyledi. Bu bilgilerin sizde olup olmadığı doğru mu? Çarşamba bir arkadaşımız, perşembe bir arkadaşımız geri döndüler. Sayın Özdağ'ın oralardan aldığını iddia ettiği kayıtların sisteminde olmadığını söylemiş oldular. Bu sayede İyi Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu FETÖ'cülük suçlamasından aklandı. Ümit Özdağ'ın iftira attığı ortaya çıktı ve partisinden ihraç edildi. Dehşet verici olan kısım şu. Madem bir insanın örgüt üyesi olup olmadığına Ümit Özdağ, MeralAkşener, Hakan Fidan veya Hulusi Akar karar verecek, o zaman mahkemelere ne gerek var? İşin çivisi öyle çıkmış ki mahkemeler önüne gelen dosyalardaki delillere bakmayı çoktan bıraktı. Yasa gereği asla delil niteliği taşımaması gereken MİT'ten gelen bilgilere göre kararlar verilir oldu. Biliyorsunuz sırf iktidara muhalif söylemleri nedeniyle iki yıla yakın cezaevinde tutulan AlparslanKuytul Hoca'ya ve sevenlerine her türlü eziyet yapıldı, yapılmaya da devam ediyor. Son günlerde iktidar çevresinin yargı reformu söylemleri üzerine Kuytul Hoca'nın anlattıkları dikkate değer. Yargı reformuna gerek yok. MİT yargıdan elini çeksin, hakimlere, savcılara talimat vermeyi bıraksın. Ne dersiniz? Haklı değil mi?